Lütfen kolay yönetilebilen çocuklar yetiştirmeyin. Çoğumuz kolay yönetilebilen çocuklardık. Aman sorun çıkmasın, sen sus, onlar daha iyisini biliyor. Böyle öğrendiğimiz için birine hayır dediğimizde pişman olduk. Biri üzüldüğünde hemen kendimizi suçlu hissettik. Ya da kendimizi düşünmek istediğimizde bencil diye adlandırıldık. Kısacası bizler manipüle edilmeyi çok erken yaşlarda öğrendik. Ve bunun adına da terbiye dediler. Artık anneyim, bir şeylerin farkındayım ve ben çocuğumu yetiştirirken kendime sürekli şunu söylüyorum. Benim kızım kolay yönetilebilen bir çocuk olmayacak. Manipüle edilmeye çok açık bir birey olmayacak. Ben bunlar için elimden geleni yapıyorum. Mesela hayır demekten korkmasın. Kendi düşüncelerini özgürce ifade edebilsin. Sırf karşı taraf mutlu olsun diye kendinden vazgeçmesin mesela. Güçlü bir birey olsun istiyorum. Bizim nesil idare etmeyi öğrendi. Bırakın onlar güçlü olmayı öğrensinler. Onlar sınırlarını çizmeyi öğrensinler.